Anne?
Anandi, Sugna hemen masaya yemekleri hazırlayın.
Anne, yengemin yanına gittik. Bebeğin kız mı?
Anandi kızım, seni sonra dinlerim. Önce masayı hazırlayın. Çok geç oldu. Herkes çok acıkmış olmalı. Eğer babaannen buraya gelirse bizi fena azarlar.
Hayır anne. Babaannem kimseyi azarlamayacak kadar mutlu. Nasıl mutlu bir şekilde dans ettiğini görmedin mi anne?
Evet, doğru. Mutlu olmak için iyi bir sebebimiz var. <laughs> Bazen bir yetişkin mutlu olduğunda çocuk gibi davranır. <laughs> Dans etmeye başlayana kadar bunun farkında değildim. <laughs> Yengen nerede?
Babaanne, odasına gittiğimizde yengem yatmaya hazırlanıyordu.
Öyle mi? Bir iyilik yap. Amcandan buraya gelmesini iste.
Tamam.
Anandi hayatım, sen de git masayı hazırla.
Helva yaptın mı?
Evet anne.
Bir bakayım. Harika görünüyor. Git bana bir kase getir.
Tamam.
Ver bakalım. İşte böyle. Bir kaşık daha.
Anne, beni mi çağırdın?
Evet. İşte bu helvayı al. Karın aç karnına yatmadan önce götür bunu ona ver. Yesin.
Beni bunun için mi çağırdın anne? Burada bir sürü insan var. Onlardan biriyle gönderseydin.
Aman tekisin. Yakında baba olacaksın ama hiçbir şey anlamıyorsun. Şunu iyi düşün. Bu helvayı karına götürmüyorsun. Doğacak oğluna götürüyorsun, bunu unutma. Öyle değil mi Basant? Kendi çocuğunu şımartmak dünyadaki en büyük mutluluktur. Şimdi git. Bu mutluluğu sen de yaşa. Hadi.
Peki anne.
Sana helva getirdim. Ye hadi.
Aç değilim.
Neden bahane uyduruyorsun? Dinle. Sen anne olacaksın. Artık iki cana bakmak zorundasın. Hem seninkine hem de doğmamış çocuğumuzunkine. Bu yüzden istesen de istemesen de, hatta öfkelensen de, üzülsen de her şeyi unutmak ve sağlıklı yiyecekler yemek zorundasın. Eğer zayıf kalırsan o zaman bebek de sen de hastalanırsınız.
Sen benim için değil. Sadece çocuğun için endişeleniyorsun.
Bu çocuk sadece benim değil. Sen de annesi olacaksın. Sen bize kızgınsın. Neden çocuğu cezalandırıyorsun? Ben nasıl bebeği önemsiyorsam, sen de kendini önemsemelisin.
Şuraya bırak. Sonra yerim.
Başka bir şey yemek istersen eğer bize söylemelisin. Hemen geliriz. Senin odandan ayrılmana gerek yok. Anladın mı? Sen iyice dinlen. Ben sana su da göndereyim. Evet. Başka bir şey daha. Şu andan itibaren misafir odasına gitmene gerek yok. Eğer sen istersen ben dışarıda uyurum. Sen burada rahatça uyuyabilirsin.
Hayır. Dışarı çıkıp başka bir yerde uyumana gerek yok. Ben yerde uyurum.
Hayır. Uyuyamazsın. Sen yatakta uyu. Yerde ben uyurum. Benim için sorun olmaz.
Bu helvayı da ye. Ben sana su göndereyim.
Zaman asla olduğu yerde durmaz Gehna. Daima yeni başlangıçlar olacaktır. Yakında hayatında yeni bir umut ışığı olacak.
Kesariya Balamu Avo.